Uzmanıyla 15 dakika programına hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugün yara yönetimini konuşacağız. Ben Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilimdalı Öğretim Üyesi Doktor Hakan Uncu. Aynı zamanda Yara Bakımı ve Doku Onarımı Derneği Başkanıyım. Çok değerli genç bir konuğum var. Kendisiyle çok güzel program yapacağımızı biliyorum. Onu sizlere öncelikle takdim edeyim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Tıp Fakültesi Dermatoloji Kliniğinden Doçent Doktor Ayşenur Botsalı. Hastanın ekstremitesinde vasküler dışı bir yara. En sıklıkla hangilerini görüyorsunuz? Hangileri aklınıza geliyor?
Burada şunu söylemek lazım. Aslında siz işin büyük bir çoğunluğuyla uğraşıyorsunuz. Yani ekstremite ülserlerinin %80 kadarının altında vasküler etiyoloji var. Biz %20'lik bir azınlıkla uğraşıyoruz ama biz de çok kabarık bir liste içerisinde aslında ayırıcı tanı yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle bu tip yaralara bakarken ilk baktığımız şey travma, bası, yabancı cisim gibi fiziksel etken var mı bu yaranın oluşmasına neden olacak? Ondan sonra aslında uğraştığımız 3 kült ana tanımız var. Bunların biri orta çaplı damar vaskülitleri gibi romatolojik hastalıklar, bir diğeri piyoderma gangrenosum ve üçüncü antite ise maliniteler. Enfeksiyonları biraz önce çok detaylı şekilde tarif ettiğiniz gibi aslında kronik ülserlerin üzerine eklenmiş olarak görebiliyoruz. Ama bir de bizim primer enfeksiyöz, kronik seyirli enfeksiyonlarımız var. Atipik mikobakteri enfeksiyonları gibi, derin fungal enfeksiyonlar gibi, deri tüberkülozları gibi, leishmania gibi hastalıklar da ekstremite ülserlerinden sorumlu olabiliyorlar. Bir de bunun dışında daha nadir, en son aklımıza gelen hastalıklar var. Örneğin hidroksiüre gibi ilaç ilişkili ülserasyonlar, pirolidaz eksikliği gibi genetik hastalıklar, immün yetmezlikler, otoinflamatuar hastalıklar gibi hastalıklarsa daha sonradan aklımıza gelen detaylı araştırdığımız hastalıklar.
Uzun bir liste var. Peki, şimdi tabii herkesin öncelikle korktuğu hastalıklar, malin olanlar. Böyle bir ülser geldiği zaman ekstremitede biz ne zaman bunda malinite düşünelim? Hangi bulgular varsa biz diyelim ki bu malin olabilir.
Şöyle hocam, malinite için tanımlanmış olan esas klinik belirteçlerin biri nodüler vejetatif bir görünümün var olması.
Dışarıya doğru.
Bunun yanı sıra kenarların aynen öyle o karnabahar görünümünün olması, sınırların eleve, endüre olması, yaranın fazlaca fragil, çokça kanamaya yatkın olması ve beklenen ivmede altta yatan nedeni bulamamanıza rağmen bir türlü iyileşmemesi.
Karnabahar gibi olacak, öyle mi?
Ama şöyle bir durum var ki aslında kronik yara mikro çevresiyle tümör mikro çevresi neredeyse eşdeğer. Hücresel çalışmalar bize bunu gösteriyor.
Ve bu sayede biliyoruz ki aslında potansiyel olarak sizin de uğraşıyor olduğunuz yaraların her birinin malign ülsere dönüşüm riski var.
Tabii. Tabii.
Bu gerekçeyle maligniteden yine de şüpheleniliyorsa, örneğin hastanın bütün uygun tedavileri almış olmasına rağmen düzelmesi yoksa, çok uzun süredir devam eden bir ülseri varsa, deri bütünlüğü korunmuş alan ve deri bileşkesini içerecek şekilde bir biyopsi alınıp, derince bir biyopsi alınıp histopatolojik incelemeye gönderilmesi gerekiyor.
Örneğin bir meme karsinom sebebiyle ameliyat ettiğimiz bir hasta radyoterapi görünce orada açılan bir yarada iyileşmiyorsa herhalde ilk aklımıza gelenlerden biri de bu olacak, değil mi?
Daha yüksek riskli alanlar var. Örneğin radyoterapi alanları gibi, örneğin kolajen mutasyonuyla seyreden epidermoliz bülloza hastaları gibi, yanık skarları gibi. Bu gibi yüksek riskli gruplarda özellikle dikkatli olmak lazım. Doğru hocam, dikkat çektiğiniz konu çok önemli. Radyoterapi alanlarında da risk çok daha yüksek.
Az önce vasküler risk sebepleri sayarken maligniteden sonra piyoderma gangrenosum'u saydınız. Ben de sık karşılaşıyorum ve bazen de çaresiz kalıyorum. Nedir bu hastalık? Ne yapacağız biz buna ve bunu nasıl tedavi edeceğiz? Bu bir dakikayı geçebilir ama ben size süre veriyorum.
<laughs> Piyoderma gangrenosum çok özel bir hastalık aslında. Derinin paterji pozitifliği dediğimiz herhangi çok masum bir uyarana çok abartılı nötrofilik yanıt vermesiyle karakterli bir nötrofilik dermatoz. Yani burada ne olabiliyor? Hastadan basitçe bir damar yolu açılması sonrasında bile o alanda krater tarzında bir ülserasyon ortaya çıkabiliyor ve mikrobiyal enfeksiyonlar eşlik de etmiyor genellikle bu duruma. Bu hastalarda sizin biraz önce anlatmış olduğunuz o time konseptini ne yazık ki devre dışı bırakmak durumundayız. Çünkü bu hastalarda özellikle soğuk çelik debritman oradaki yangıyı körükleyici etki ortaya çıkarıyor.
Yaptıkça daha kötü oluyor.
Bu hastalarda mümkün olduğunca yaraya invazif hiçbir uygulama yapmamak lazım. Hatta VAC gibi masum uygulamalar konusunda bile tedirgin oluyoruz. Ancak bunları hastalarda uygun gördüğümüz immünsüpresif tedavileri verdikten sonra uygulayabiliyoruz. Bir de özel bir grup piyoderma gangrenosum, bazen bu hastalık ilk tanısını cerrahi sonrasında alabiliyor. Cerrah çok başarılı bir ameliyat yapıyor. Fakat hasta ameliyatın sonrasında yara ayrılmasıyla başvuruyor. Doğal olarak en sık görülen durum bu olduğu için ilk akla gelen durum yara yeri enfeksiyonu oluyor. Ve ilk tepki o bölgeyi yeniden debride edip tekrar yeniden dikmek oluyor. Hasta düzelmiyor. İkinci seferde biraz daha kötüleşiyor. Tekrar başvuruyor filan, böyle ikinci, üçüncü başvurusunda ya burada başka bir durum mu var diye bir dermatoloji konsültasyonu istemek akla geliyor.
Peki bu hastalarda kaşıntı oluyor mu piyoderma hastalarında?
Kaşıntı tipik bir özellik değil, daha ziyade ağrı görmeyi beklediğimiz özellik bu hasta grubunda.
O zaman hangi dermatolojik ülserlerde kaşıntıyla başvuru oluyor?
Bize onu da söyleyin lütfen.
Kaşıntı bizim iyileşme seyrinde aslında hafif miktarda görmeyi bekleyebildiğimiz bir bulgu ama yeni ortaya çıkan kaşıntı varlığında özellikle bizim ilk aklımıza gelen durum otosensitizasyon oluyor. Bu hastalarda otosensitizasyon ya da alerjik duyarlanma olabilir. Sizin sorulara cevap verirken söylediğiniz gibi özellikle topikal antibiyotikleri çok sık olarak kullanıyor hastalar ve bu topikal antibiyotiklere bağlı duyarlanma bizim başımızın belası oluyor.
Kullanmadan gelen belki de yok değil mi hocam? Hepsi mutlaka bir şey sürmeden gelen yok.
Aynen öyle, neredeyse öyle.
Mutlaka bir şey sürüyor.
Bunun dışında da sadece topikal antibiyotikler değil, kullanılan yara örtülerin içindeki içerikler, adezivler gibi maddelere bağlı bir değil, bazen birden fazla maddeye bağlı da alerjik duyarlanma ortaya çıkabiliyor ve bunun ortaya konulmasını ancak yama testleriyle başarabiliyoruz. Ve bu sayede hastanın neye duyarlanması olduğunu anlayıp ondan tamamen kaçınıyoruz. Mikozlar çok aklımıza sık gelen etiyolojiler değil ama özellikle plantar
Biz çok sık görüyoruz alt ekstremitede. Onikomikozi çok sık görüyoruz.
Onikomikoz çok sık. Yara kaşıntısının çok sık görülen bir nedeni değil. Onikomikozlar varsa mutlaka tedavi de edilmeli. Özellikle yüksek riskli gruplar var. Venöz ülserlerde, diyabetik ülserlerde de bu hastalarda onikomikoz eğer erkenden tanı alıp tedavi edilmezse bu durumda bu hastalarda derideki çatlaklar giriş kapısı oluşturuyorlar sonraki enfeksiyonlar için.
Portantre.
Ama tipik bulgusu kaşıntı değil. Kaşıntı gördüğümüzde hep odaklandığımız konu aslında burada bir alerjik duyarlanma olabilir mi? Çünkü alt ekstremite yapı itibariyle zaten yatkın alerjik duyarlanmaya, bir de deri bütünlüğü bozuk olan bir bölgede uyguladığınız herhangi bir ürünü sağlıklı deriye uygulamanıza göre alerjik duyarlanma riski de çok belirgin bir şekilde artmış oluyor.
Bu pansuman için bizim kullandığımız örtülere de bazen ben reaksiyon görüyorum.
Olabiliyor.
Değil mi? Olabilir.
Ya da kolofoni gibi özellikle bu adezivlerin içindeki içeriklere bağlı olarak alerjik duyarlanma gelişebiliyor.
Yara iyileşmesinde ben kendi tedavi ettiğim hastalarda özellikle bu proliferasyon evresinde kolajen içeren örtülerden genellikle yararlanıyorum. Bir de bir moda var, reklamları da çok var. Oral kolajen alımı her yerde, araba kullanırken billboardlarda görürsünüz. Bu kolajenin topikal olarak bölgesel kullanımı ya da oral kullanımı hakkındaki görüşlerinizi de bize söyler misiniz?
Kolajen aslında fibroblastlar tarafından halihazırda üretilen ve ekstraselüler matriksin çok önemli bir bileşeni ve bir iskele vazifesi görüyor aslında yara dokusunda. Sağlıklı hücrelerin o alanda ilerleyip çoğalmalarını sağlayan bir iskele.
Bir bal Peteği gibi diyorum ben, değil mi?
Gibi o bölgeye yerleşiyor ve onun üzerinde hücreler ilerliyorlar. Bir yandan da sadece durduğu yerde durmuyor aslında, hücrelerle bir yandan konuşuyor da kolajen. Onların aktivitelerini modifiye ediyor, sitokin dengesini, sitokin havuzuna katkı sağlıyor. Çok yönlü etkileri var. Neden hali hazırda üretimi varken biz ekstra destek veriyoruz? Bu sizin uğraştığınız yaraların kronik yara olmasından aslında. Kronik yaralarda mikroçevre tamamen değişiyor. Fibroblastlarda çok yaşlanmış bir fenotip var. Hem proliferasyonları hem üretim kapasiteleri oldukça etkilenmiş ve dolayısıyla kolajen üretimi azalmış. Diğer yandan proteolitik aktivite çok ön plana geçmiş ve kolajen bir diğer yandan da yıkılıyor. Dolayısıyla kolajenin azalmış olduğu bir ortamla karşı karşıya olduğumuz için bunu desteklemek gerekiyor. Kolajenli yara bakım ürünleri çok güzel ürünler çünkü çok da esnek yapıda farklı farklı formlarda üretilebiliyorlar. Biyo uyumlular, biyo çözünürler. Bu gerekçelerle çokça tercih edilen hem hayvan kökenli olarak ya da ağızdan alma ile ilgili kanıt düzeyi çok düşük.
Peki ağızdan da alsınlar mı bunu yani bir
Bizim farklı endikasyonlarımızda da çok düşük.
güzelleşirler mi mesela? Ağızdan alınca güzelliğe de iyi geldi hep söyleniyor.
Güzelliğe iyi geldiği, deri kalitesine iyi geldiği, anti-aging katkı sunduğu gibi çokça konuşulan mevzu var. Çok az çalışma var bununla ilgili. Hep söyleniyor ama az yazılıyor. Yanık skarlarında ve bası ülserlerinde hem hastanın nutrisyonel değerlerini düzeltebildiği hem de yara iyileşmesine olumlu katkı sağlayabildiğini söyleyen sonuçlar var ama bunların kesinlikle desteklenmesi lazım. Kanıt düzeyi topikal ürünlere göre, yani bölgesel kolajen uygulamalarına göre çok çok daha düşük kabul edilebilir.
Şimdi kolajen örtülerden söz ettiğiniz o proliferasyon ve belki de remodeling aşamasında çok etkili. Bazıları da kötü seyrediyor ve tabii hipertrofik skarlarla hasta size daha çok sık geliyor. Biz ona hani ne yapalım bundan olsun artık idare et diyebiliyoruz ama siz onu diyemezsiniz. Dolayısıyla hem bu yara iyileşmesi aşamasında hem de bu daha iyi bir kozmetik bir sonuçla iyileşme aşamasında bitkisel ürünler kullanıyor musunuz? Bunlardan bir sonuç alıyor musunuz?
Bitkisel ürünler aslında EMA ve Dünya Sağlık Örgütü'nün en sık bitkisel ürünlerin kullanıldığı endikasyonun küçük yaralar olarak bildirildiği bir rapor var.
Onun için size soracağım.
Yani en sık bitkisel ürünleri ya da bu geleneksel ürünleri bu amaçla kullanıyoruz. Ama bunların bir ilaç formunda üretilmiş olanları var, yıllardır pazarda olan ya da sadece halk arasında konuşulan formları var. Yine de EMA eğer halk arasında kullanılsa bile bunların isimlerini sınıflandırmış. Bildiğimiz birçok bitki var.
Yani bir etkinliği kanıtlanmış olanlar var diyorsunuz.
Etkinliği kanıtlanmış olanlar var.
Bir de öyle kulaktan dolma olarak rastgele kullanılan.
Şöyle, aslında ilaç formuna döndürülmeyen ama etkinliği kanıtlanmış olan ürünler de var. Örneğin mor ekinezya gibi, örneğin sarı kantaron ya da St. John's Wort ismiyle bildiğimiz ürün gibi.
Alman papatyası gibi. Aslında bunlar da bilimsel çalışmalarla bir miktar etkinlikleri olduğu gösterilmiş. EMA kılavuzları içerisinde yerini almış. Fakat ilaç formuna en azından ülkemizde dönüştürülmemiş. Bizim ülkemizde kullanabildiğimiz daha sınırlı preparatlar var. Örneğin Centella asiatica bunlardan bir tanesi.
Örneğin
Onun dışında Hamamelis ekstresi yine kullanabiliyoruz.
Centella asiatica'yı siz hangi yaralarda kullanıyorsunuz?
Centella asiatica'yı aslında yara bakımının çok erken evrelerinden başlayıp ileri evreye kadar birçok yarada kullanabiliyoruz. Çok yaygın bir kullanım alanı var. Etkisi çok geniş. İnflamasyonun erken safhalarında da etki ediyor ve bu sayede antiinflamatuar etki gösterebiliyor. Hastalarda var olan ağrıyı azaltabiliyor. Prostaglandin üretimi, sitokin üretimi ya da mast hücre aktivitesi üzerinde baskılayıcı etkileri var. Proliferasyonu destekliyor ve bu destekleme skar ürünü olarak çalışılmasına rağmen aslında bir yara bakım ürünü.
Skarla ilgili sonuçlar
Çok erken evrelerden itibaren destek sağlıyor.
ikisini birden etkili.
Proliferasyon evresinde de etkili, hem vasküler endotel hücreleri üzerinde etkisi var. Diğer yandan fibroblastlar üzerinde de kolajen üretimini, fibronektin üretimini uyarıcı etkisi var. Remodeling'de ise biraz önce o söylediğiniz başımızın belası olan hipertrofik skarların oluşumunu önlediği, özellikle hipertrofik skar oluşumuna yatkınlığı olan bireylerde bu yanıtı baskılayabildiğine dair kanıtlar var. Dolayısıyla hangi yarada kullanıyorsunuz? Özellikle küçük boyutlu yaralarda çok farklı etiyolojilere bağlı gelişmiş yaraların hepsinde kullanabiliyoruz rahatlıkla.
Uzmanıyla 15 dakika programının burada sonuna geldik. Hocamıza verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.